Geçtiğimiz günlerde kripto tarihinin en büyük düşüşlerinden birisi yaşandı. Bu düşüşten küçük yatırımcılardan tutun balinalara kadar herkes maalesef nasibini aldı. O gün hepimiz belli kayıplar yaşadık ama ondan sonrasında gelen Binance'deki açıklama birazcık yaramıza merhem oldu diyebilirim. Binance yüksek fiyat dalgalanmalarından etkilenen kullanıcılarına toplamda dört yüz milyon dolarlık bir geri ödeme planı uyguladı. Bu miktarın üç yüz milyon doları normal kullanıcılara, yüz milyon doları ise kurumsal kullanıcılara ayrılmış durumda. Geri ödeme planından faydalanabilmeniz için futures veya marjin işlemlerinde zorunlu likidasyon nedeniyle en az elli dolarlık bir kayıp yaşamış olmanız gerekiyor ve bu da sizin toplam varlığınıza oranı en az yüzde otuz olması gerekiyor. Bu kapsamda en az dört bin dolarla altı bin dolar arasında bir geri ödeme sizlere yapılıyor olacak. Hatta Binance hesaplarınızı kontrol ederseniz büyük oranda bu geri ödemelerin yapıldıklarını da görebilirsiniz. Özellikle bu tarz düşüşler kriptodaki güven algısını oldukça yıkabiliyor. Bu durumlarda borsaların bu tarz geri ödeme planları uygulaması aslında kriptodaki güveni birazcık daha tazeliyor.